Ne yaptın acaba? Senin orada işin ne? Kremi hep boşalttın mı? Suratın halini gördün mü? Ha? Şu bebeğin hali ne? Mama gözüne sürtme. Niye böyle yaptın? Neden? Ne yapıyorsun orada? Ben seni şimdi indirdim. Ama burada durman çok sakıncalı. Yanmıyor onlar. İner misin? Bunlar hemen kırılır. Yanmıyor bunlar. Niye sen bu kadar yaramazsın? Hayır.